Merhaba TÜRKEV Ajans takipçileri. Evet, yanımızda Akkuş Seferli Dernek Başkanımız Sayın Cevat Bozok Beyefendi ile beraberiz. Evet başkanım, güzel bir aktifin toplantısını gerçekleştirdik. Güzel bir konular ele aldık ve burada da sizin de Ordu Akkuş'ta 11 Ağustos'ta başlayacak olan piknik şöleniyle alakalı bizlere, değerli izleyenlerimize bilgi verebilir misiniz?
Öncelikle bu akşam güzel bir toplantı yaptık. Biz Akkuşluyuz. Ne kadar seferli olsak da seferliğimiz Akkuş'a bağlı. Bugün Akkuş Dernekler Federasyonu'nun toplantısındaydık. Güzel konulara değindik. İnşallah verimli konulara değindik. Hayırlı olsun şimdiden. Güzel işler olacağına ben inanıyorum. Rabbim yönetim kurulumuzun birliğimizi, beraberliğimizi daim eylesin.
Amin cümlemiz sağ olun.
Etkinliğimiz 11 Ağustos'ta Seferli Merkez'de Kur'an tilavetiyle başlayacak. Niye Kur'an tilaveti? Biz geçmişlerimiz var, şehitlerimiz var. İşte biraz evvel yine şehitimizden bahsetti kardeşimiz Ramazan Göncü'den. Yine bizim köyümüzde şehit mezarımız da var. İnşallah onun başına gitmeyi düşünüyoruz. Rabbim inşallah hayırlı eylesin. Tüm geçmişlerimize, tüm şehitlerimiz adına Kur'an okutacağız. Ayrıca Ramazan Göncü demişken Allah mekanı cennet eylesin. Kendisi benim kayınçımla aynı Acem Birliği'nde askerlermiş. Bu eseri almış olalım. Akabinde 11 Ağustos'ta Merkez Camii'nde Kur'an tilavetimiz olacak. Buraya tüm halkımızı, tüm geçmişlerimizin içine okutacağız. Öncelikle bekliyoruz. 11 Ağustos Cuma namazı sonrası Seferli Merkez Camii'nde. Akabinde 12 Ağustos'ta Seferli Merkez'de halı sahamız var. Burada yine gençlerimize yönelik futbol turnuvaları yapacağız. Ha bunun açılışını da o gün belki yapamayacağız. Çünkü açılışını yaptığımızda vekillerin veyahut da belediye başkanımızın olması lazım. Onlar da büyük olasılıkla asıl kalabalık günü ayın 13'ünde gelecekler. Belki bir aksilik olmasa tabii ki geleceklerine inanıyoruz. Tabii ki ne olacağını bilemiyorsun. Söz veriliyor, ediliyor, farklı şeyler oluyor, gelemiyorlar. İnşallah aramızda olacaklar. 13'ünde büyük şenlik olacak. Burada birbirinden değerli sanatçılarımız var. Tamamen Akkuşlu sanatçılarımız var. Ordulu sanatçılarımız var. Kendi çocuklarımızı ön plana çıkarmaya çalıştık. Burada bir tane kızımız var. Gönül Filiz diye ilk kez belki sahne alacak ama bunun önünü açmaya çalıştık. Bunun gibilerinin. Yine akabinde Sedat Ünver var, Sedat Duran var, Öksüz Mustafa var. Nedim Sakallı köyümüzün evladı, komşu köyümüz, köyümüzden evli. Orkestra sistemi ona verdik. Yine akabinde bir kardeşimiz Orhan Kalender <clears throat> sürpriz yaptı bize, Mesut Eroğlu sağ olsun. O da sahnemiz olacak. Unuttuğum kalmadı herhalde. Sedat Duran hem zaten sahne alacak hem de çekimleri de yardımcı olacak bize sağ olsun. İşte hepsi birbirinden değerli. Sürprizine sanatçılarımızı bekliyoruz.
Biz İstanbul'da olduğu gibi aynı şeyi köyde bekliyoruz. Şimdi şöyle bazı arkadaşlar diyorlar ki niye geçen seneki sanatçılar yok? Şimdi değiştirmek lazım. Şimdi durmadan hep aynı sanatçıyı alırsak farklı oluyor. Şimdi onlar da bir sahne alsınlar, şey yapsınlar. Tamamen bu seferki sahnelerimiz sefer ilk kez sahne alacak, alıyorlar. Ha İstanbul'da belki aldılar, atıyorum. Göksüz Mustafa bu İstanbul'da belki söyledi. Nedim yine aynı şekilde her etkinliğimizde oluyordu sağ olsun. Ama sefer ilk kez böyle sahne alacaklar. Bir de bunun madalyonun diğer yönü var. Maddi boyutta var. Biz ona da bakıyoruz. Tabii ki ben de isterim bir az sanatçıyı götüreyim edeyim ama maddi boyutuna bakmak lazım. Sağ olsun halkımız, iş adamlarımız gerçekten birbirinden farklı desteklerimiz geliyor. İşte gelirken kafeye uğradım. Davetiyeler oradaydı. Onları alırken bir tane kardeşimiz davetiye baktı. Aa dedi, ben buna destek olmam lazım. Sağ olsun, Allah razı olsun. Verdik IBAN'ını. Hiç Seferli bilmeyen, tanımayan arkadaş destek oldu. İşte bunları yapınca, tanıtınca oluyor. Yani şu anda 150'yi geçik destekçimiz oldu.
Ne güzel.
Rabbim herkesten razı olsun. Ben teşekkür ediyorum. İnşallah tabii ki vaktin zamanı olursa sen de aramızda görmek isteriz.
İnşallah bizi de bir programda biz de bir görev almak isterdik ama inşallah bir dahaki seneye güzel görevler, güzel programlar yaparak biz de büyük faydamız olur inşallah başkanım diyelim.
Program sizin zaten. Sen Akkuşlusun, ben de Akkuşluyum. Yani Akkuşlu'yu davet etmeye gerek yok. Akkuş zaten koşarak gelmesi lazım.
Geliyoruz, geliyoruz başkanım.
Sağ ol, Allah razı olsun. Tabii ki sen de her daim yanımızdasın. Birliğimizde, beraberliğimizdesin. Etkinliklerimizi paylaşıyorsun. Bizleri paylaşıyorsun. Sıkıntılarımızı faaliyetlerimizle getiriyorsun. Rabbim senin de önün açık eylesin. İnşallah daha iyi yerlerde Akkuş Televizyonu'nu daha aktif bir şekilde faaliyette göstermeyi nasip eylesin.
Evet, buradan Seferli Dernek Başkanımıza Sayın Cevat Bozok'a çok teşekkür ederiz. Gerçekten de çok güzel bir organizasyon sağlıyor. Akkuş'ta Seferli'de piknik şöleni yapıyor. Buradan çok değerli sponsorlara çok teşekkür ederiz. Emeklerden Allah razı olsun. Buradan emeğe geçen, Akkuş'umuza faydalı olan herkese buradan selam olsun diyoruz. Akkuşlu, Akkuş'ta yaşayan bütün hemşehrilerimizi Seferli Derneğimizin 11 Ağustos'ta başlayacak olan piknik şölenine, 13 Ağustos'ta da büyük şölenimize herkesi davet ediyoruz. Hoşça kalın diyoruz. Kendinize iyi bakın.